Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene çok çok güzel bir soruyla sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Tam bir TYT sorusu gene bu da. TYT'ye bu ara ağırlık verdik, tamam mı? Bu ara ağırlık TYT'de, ondan sonra AYT soruları gelecek bol bol miktarda. Şimdi bakalım sorumuza. Yukarıdaki özelliklerden hangileri ortaktır diyor. Kim için? Amip ve Öglena için. Şimdi amip ve Öglena nerede bulunuyordu? Protista aleminde bulunuyordu. Protista alemi ne bitki ne hayvan, arada kalmış bir alem olarak biliniyordu. Şimdi şunu bileceğiz. Şimdi bakın, Öglena şöyle kamçılı hayvanda Öglena. Öglena'da şöyle kloroplast vardı. Bunun sayesinde fotosentez yapabiliyordu. Göz lekesi vardı. Göz lekesiyle ışığa doğru gidip ışıklı ortamda fotosentez yapıyordu. Işıksız ortamda da direkt heterotrof olarak besleniyordu. Ve kamçısıyla hareket ediyordu. Amipte şöyle yalancı ayaklar vardı. Amipler bu yalancı ayaklarıyla hareket edebiliyordu. Her ikisinde kontraktil koful vardı. Tatlı sularda yaşadığı için fazla suyu dışarıya doğru atabiliyorlardı. Anlaştık mı? İkisi protista aleminde yer alıyordu. Amipin hastalığı amipli dizanteri denilen bir hastalık. Bağırsakları tutan bir hastalıktı. Aynı zamanda dediğimiz gibi ameboid hastalık, ameboid hareket yapıyor. Yalancı ayaklarıyla hareket ediyor. Aynı zamanda bölünmesi her yöne doğru bölünebiliyordu. Ama öglena dediğimiz canlı ise boyuna bölünüyordu. Bu grupta bir tane daha vardı. Terliksi hayvan. Yani şöyle sillilerde bulunan, hatırladığınız paramesyum. O da enine bölünen bir hayvandı bunlarla alakalı. Şimdi diyor ki bana amip ve öglena ile ilgili olarak yukarıdaki özelliklerden hangileri ortaktır diyor. Bir, her ikisi de aktif olarak hareket ediyor. Bir tanesi dediğimiz gibi kamçıyla, bir tanesi yalancı ayaklar vasıtasıyla hareket ediyor. Her ikisi de protista aleminde yer alıyor. Şöyle birsiz ve ikisiz olanı atıyorum. Her ikisi de protista aleminde yer alıyor. Kloroplast bulundurma. Bak abicim, kloroplast bulunduran bu alemde sadece öglanadır. Ve bunun sayesinde de fotosentez yapar. Bunun sayesinde kendi besinini kendisi meydana getirebilir. Fotosentez yapan 4 canlı türünden bir tanesidir. 4 canlı topluluğundan bir tanesi de abicim öglanadır diyoruz. Ama amiplerin böyle fotosentez yapma gibi bir özelliği yoktur. Heterotrof beslenir dediğimiz gibi. Tatlı sularda yaşayanlarda kontraktil koful denen yapı vardır. Ameboid hareket yapar yalancı ayaklarıyla ve her yöne doğru mitoz olarak bölünür. Amitoz bölünme şekli bulunur diyoruz. Doğru cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olarak karşımıza çıkmıştır abicim. Hadi bakalım bir başka soruyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.